Yani tarihi okumanın çeşitli yöntemleri vardır. Bir tanesi de tarihi birey toplum çatışması olarak okuyabilirsin. Ve her zaman birey kazanmıştır. Eğitim merkezi olunca eğitim sisteminin müfredatı falan herkes için yazmak zorundasın. Aynı seviyede lise birde mesela iki milyon, bir buçuk iki milyon öğrenci var. bir buçuk iki milyon için yazacaksın. Yani bir buçuk iki milyonun anlayabileceği biçimde yazacaksın. Dolayısıyla bir zaman sonra öğrenci niye ilgilenmiyor sorusunu soracaksın. Niye ilgilenmiyor sorusunu soracaksın ve ona cevap bulmaya çalışacaksın. Diyeceksin ki çünkü öğrenci ne işe yaradığını bilmiyor. Dolayısıyla öğrencinin işe yarayacağı şeyleri öğreteceksin. Öyle yaptığın zaman bittin bir defa. Yani eğitimde, eğitimde dibe vurdun demektir. Ne işimize yarayacak diye. O zaman yeni bir şey bulamazsın ki. Yani sen genel yöntem, genel düşün, düşünme yöntemini, genel olarak nasıl yaratılır bir şey, nasıl bir problem ortaya konulur, masaya konulur, nasıl çözülür, nasıl çözüm aranır, çözümler nasıl yanlış olabilir, ne kadar doğru olabilir, bir problemi çözmek ne demektir, bir problem yüzde yüz çözülür mü? Değil mi? Bütün bunları, bütün sorunsalları falan anlatman lazım. Ha, yapamazsın tabii ki. Herkese, herkese anlatırsan bunu yapamazsın. Bak, toplumları geliştirenler sanıldığının aksine halklar değildir. Halklar toplumu ileri götürmez. Bireylerdir. Kişilerdir. Bireye önem vermek lazım. Toplum önemli tabii ki. Ama bireye önem vermezsen eğer toplum çöker gider. Bireye önem vereceksin. Yani kalburüstü insanlar olacak. Onlar farklı olacak bizlerden. Bunu kabul edeceksin. Bunu toplum kabul edecek. Devlet de kabul edecek. Yani insan, yani toplum ne yapar? Üretir, tüketir. Değil mi? Yani içer, sıçar yani bildiğimiz o yani, yani değil mi? Ama bazı insanlar da gece gündüz düşünürler ya. Herkes gece gündüz düşünmez. Bazı insanlar aşk nedir diye, işte Allah var mıdır diye, ondan sonra ölümden sonra ne olacak diye saçma sapan konular üzerine, bazıları işte şu denklem nasıl çözülür diye, akışkan, akışkanlar mekaniği üzerine falan falan gece gündüz düşünür, kafa patlatır. O hiçbir şey üretmez. Yani hemen üretmez bir şey. Belki hiç de üretmez. Değil mi? Ama böyle insanlar lazım, yani toplumda lazım. Bir zamanlar öyle bir tartışma vardı. Önce toplum mu yoksa birey mi? Toplum birey için mi, birey toplum için mi falan gibi. Yani tabii ki e, sol düşünce geçerli olduğu için e, birey toplum için. Önce toplum sonra birey. Ne olacak ki üç beş tane birey ölmüş. üç beş tane birey işkence çekmiş. Genel olarak toplum daha iyiyse falan. Bu e, ideolojinin çöktüğünü gördük. Çöktüğünü gördük. Sovyetler Birliği, e, Nazi Almanyası falan böyle faşizan şey. Yani önce top, önce toplum sonra birey demek e, faşizmi getirir.
Türkiye'de olan da bu. Yani görüyorsun aslında eğitim sistemlerini karşılaştırırsanız eğer Almanya'nın, Fransa'nın, Amerika'nın falan falan oradaki özgürlükle Türkiye'de gözlüğü karşılaştırdığın zaman görüyorsun ki e, onlarda daha özgürlük var, Türkiye'de daha bir faşizm var. Yani, yani o da birey önemli çünkü, çünkü bireye değer veriyorsun, bireyi hak ettiği eğitim veriyorsun. Milyonlara verdiğin eğitimi her bireye vermiyorsun. Milyonlara yazdığın eğitimi herkese müstahak görmek demek, bireyi sen önemsizleştirmişsin demektir. Bütün tarih böyle okunabilir aslında. Yani tarihi okumanın çeşitli yöntemleri vardır. Bir tanesi de tarihi birey toplum çatışması olarak okuyabilirsin. Ve her zaman birey kazanmıştır. Bunu sanat tarihinde çok iyi görüyorsun. Adam pisuarı koyuyor oraya sanat eseri diye. Niye bu sanat eseri diyor? Nerede bunun sanat eseri? Ben koydum diyor. Sanatçı koydu diyor. Ben sanatçı birey. Ben koydum. O sanattır diyor. Yani sen buna kabul edersen etmezsin başka bir şey. Bunu doğru ya da yanlış bulabilirsin başka bir şey. Ama çok bariz biçimde bu savaşta birey kazanıyor. Çok bariz bir şey bir biçimde. Diğerleri kaybediyorlar. İstersen doğru de istersen yanlış de. Önüne geçilemez bir şey. Önüne geçemiyorsun. Birey her zaman kazanıyor. Kaybettiği zamanlarda da kazanıyor. Yani Türkiye'de kaybediyor birey. Ben dedim ya. Ama kazanacak. Yani onlar kaybedecekler.